Mersin Yolcuları.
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 Mersin Yolcuları. Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları. Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları. Güzellere doyum olmaz, yeşilliğe doyum olmaz. Mersin'de her taraf yeşil, denize sıfır güzel bir yer burası evelallah. Evet efendim, geldik program 7. 7'ye geldik. Sieben, sab'a, hamse, sitte, sab'a. Evet, mutluluklar, sevgiler yine sizlerin olsun efendim. Bakın hurmalar ne güzel burada. Allah Allah, belediyemiz her şey ile, güzelliğiyle güzel çalışıyor burada. Her şey yalan, ölüm gerçek yazmışlar. Evet, helal olsun, doğru. Her şey yalan, ölüm gerçek. Bu yaşama hevesinin, insanların cümlesinin, aldığımız nefeslerin, anladım ki hepsi yalan, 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 yalan. İyi demiş bizim Selami Şahin kardeşimiz. Sevgiler sunuyoruz ona hemşerimize. Evet efendim, of of of, şuraya bak. Hurma değil mi bu abi? Hurma değil mi? Şu güzelliğe bak. Helal olsun Mersin Belediyesi'ne efendim. Kanal 33'te Mersin Yolcuları bütün hızıyla devam ederken 7. bölüme gelmişiz. Haberimiz yok. Vallahi billahi bravo bize. Tabii Gökhan Güney otelde, şimdi biz burada yanıyoruz. Ah Gökhan, ah. Ah seni beleşçi, ah. <laughs> Nereye gidiyoruz der, gidip çekeriz. Gelip yardım etmez bize. Sevgiler Gökhan Güney'e. Evet efendim, Gökhan Güney ile beraber 7. bölüme geldik ve de devam ediyor. Nerede? Bizim kanalımız Kanal 33'te Turgay ve Tuncay abimizin ve de sevgili annelerinin güzel kanalı. Evet, program 7 devam.
Mersin Yolcuları.
Mersin Yolcuları. Mersin Yolcuları.
Herkes hayal eder,
KFB yaşatır.
Yaşatır çünkü bütün aileler böyle güzel yaşaması için KFB'yi tercih eder.
KFB.
Evet.
Evet.
Kalitede öncü, dalında lider.
Kalitede öncü, dalında lider. Ben tasdik ediyorum.
Kim? Kim?
KFB.
KFB İnşaat.
İnşaat deyince KFB.
Evet, kalite. Evet, selamlar sevgiler. Antep'in güzel kızı, çoban yıldızı yarim. Tam kıvamında tuzu, Antep'in gülü KFB yarim. KFB demek kalite demek. Kalite demek KFB demek. KFB inşaatta Antep'te bir numara, dalında lider kesinlikle. Evet efendim, herkes hayal eder ama fakat velakin KFB yaşatır, yaşatır. Hem de en mutlu anları ailenizle birlikte Gaziantep'te en güzel şekilde yaşatır. KFB ile daima hayat boyu mutlu olun, mutlulukla yaşayın ve bir başka aileye bizi tavsiye edin ki o ömür boyu KFB İnşaat'tan mutlu olun efendim. Evet, KFB demek inşaatın en alasını, evlerin en mükemmelini yapan tek kuruluştur. KFB demek güven, huzur ve mutluluk demek. KFB İnşaat. KFB İnşaat. Antep'te bir numara evelallah. Dalında her zaman lider. Kim? KFB İnşaat. Evet efendim. Bizim Kadir Bezek Baba hakikaten aslan gibi böyle en güzel şekilde çarpmadan, çırpmadan arzu edileni, anlaşma neyse onun daha ilerisine gidip en güzel şekilde evi teslim eden tek bir süper bir işi bilen tek adam Kadir Bezek kardeşim. Buradan onu kutluyoruz efendim. Gaziantep Karataş Akkent, kaliteli malzeme, kaliteli işçilik, sitelerimiz Larimar, Şehri Vadi, KFB Kent sitesi, Marsilya sitesi, stüdyo daireler 800 daireden oluşuyor efendim. Bugüne kadar 3000 aileyi ev sahibi yaptık. 3000 aile az değil efendim. Daha da bu 6, 7, 8, 10 olacak inşallah. Sizlerin böyle katkılarıyla, güzellikleriyle, söylentileriyle, mutluluğunuzla KFB daha da büyüyecek. Evet efendim, bugüne kadar öyle dediğimiz gibi yapıp mutlulukla huzurlu oturan ailelerin Herkes ev sahibi yapıp mutlulukla huzurlu oturan ailelerin göz bebeğidir KFB İnşaat. KFB Rezidans, kat bahçeli, Royal Rüya Sitesi. Royal Rüya Sitesi 2+1, 3+1, 4+1 lüks daireler ve dükkanlar. Adresimiz Primal Çapraz karşısında Sayın Kadir Bezek yönetiminde. En güzel yönetim Kadir Bezek'in yönetimi. Telefon 444 80 63, 444 80 63 altta görüyorsunuz. Yazılı adresimiz, telefonumuz okuyacaksınız efendim. Evet, bu güzel güzel KFB inşaatı lütfen kaçırmayın. Görün, tavsiye ediyorlar. Siz de edeceksiniz herkese. Çünkü herkes hayal eder, KFB yaşatır. KFB İnşaat kalitede öncü, Gaziantep'te bir numara.
KFB yaşatır.
Yaşatır çünkü bütün aileler böyle güzel yaşaması için KFB'yi tercih eder.
KFB.
Evet.
Evet.
Kalitede öncü, dalında lider.
Kalitede öncü, dalında lider. Ben tasdik ediyorum.
Kim?
KFB.
KFB İnşaat.
İnşaat deyince KFB.
Evet, kalite.
Fotoğraf öyle bir şey ki hayat boyu insanı yaşatır. Belki hareket etmeyebilir ama o görüntüsüyle, güzelliğiyle o bir müthiş bir anıdır. Şimdi şu an Toroslar'dayız, yani Mersin Toroslar'dayız. Foto Güney.
Benim yeğenim Ali Güney'in yeri ve Mustafa Güney'in yerindeyiz. Burada burayı tanıtmaya çalışacağız. Burada aslan gibi iki tane kardeş geldiler, Mersin'e yerleştiler. Babaları, daha doğrusu babaları belediyede çalışırken bunlar da geldiler, bu işi yaptılar. Daha önce Ali zaten fotoğrafçılıkla uğraşıyordun değil mi Ali?
Evet.
Bu tabii yani kaç sene oldu Ali?
Yani ilkokul 3'e gidiyordum.
Fotoğrafçılıkla uğraş.
Yani profesyonel olarak da 20 yıldır yapıyorum.
20 yıldır.
Evet, profesyonel olarak.
Burada kaç yıldır?
Mersin'de işte Mersin Toroslar'da askerliğim bitti hemen. Yani 22 senedir buradayız.
Buradasın, çok iyi.
Dış çekim
Çok güzel. Devamlı dış çekime gidiyorsun.
sürekli dış çekim. Mustafa stüdyoda kalıyor.
Dış çekimi, evet, onu çekeceğiz.
Ben de dış çekim.
Onu dış çekime çektiğin resimler mesela şu çok güzel bir resim.
Evet. Evet.
O kadar canlı ki. Değil mi Yunus?
Bana da ne zaman çekeceksin resim?
Şimdi amcamı çekeceğim.
Evet.
Önce afiş dış mekan da
Sen de çeksin istiyorsan.
Ben tamam çekeriz.
çekeceğiz ona.
Ha, dış mekan çekeriz ya tabii.
Başka zaman. Başka zaman çekerim.
Yani şimdi
Ücretsiz.
Bayılır.
yok yok, para önemli değil.
Para yok. Para yok.
Bayılır.
Senden azıcık bir şey alır ya, sorun değil.
Ya bir ağırlık atar yani.
Sen ne? <laughs> Bu bana ver.
O bayılır, o bayılır. <laughs>
<laughs> Evet.
Evet seyirciler, görüyorsunuz hakikaten bütün buradaki mahalli sanatçıları, gerçi bizim gibi isimli sanatçıları da çekiyor gelirlerse ama fakat ve lakin bizim yapmamız gereken reklam olur.
Yani.
Onun için söyleyeceğiz onu.
Evet.
Gelsinler, çeksinler. Onu ve Mustafa Bey kardeşim de çekecek. Hakikaten mis gibi kutusuz böyle katalogları alacaksınız.
Evet, evet, öylesine.
Bütün resimler görünecek burada, görüyorsun. Bunların hepsini biz çektik diyor.
Evet.
Aslan gibi. Şimdi biraz sonra amcasını çekerken göreceğiz efendim.
Tabii tabii.
Evet. Ali!
Fotoğrafın her türlüsünü çekiyorsunuz.
Tabii.
Vesikalık çekiyorsunuz.
Tabii. Şimdi mesela doğum fotoğrafçılığı da revaçta.
Değil mi? Ha, değil mi?
Tabii.
Doğum, evet. Ya burada o var.
Sezeryanla doğum yapan hanımefendilerin doğum fotoğraflarını da çekiyoruz. Ama genelde gelin damat ağırlıklı dış çekim.
Stüdyoya gelelim.
Görelim.
Hadi abi.
Stüdyoya girelim.
Mersin Yolcuları.
Gel. Evet, Mersin Yolcuları stüdyoya doğru yürüyelim.
Yerler. Haydi.
Üf, böyle.
Yani stüdyomuz böyle çok hani şey değil ama genelde dış çekim yaptığımız için yani yine de tabii mesela bu fonları, bu fon
Ama güzel, niye ne güzel. Başka fon da kullanabiliyorsun değil mi? Mesela arka atıp başka bir şey koyabiliyorsun.
tabii mesela ha Mustafa Bey bizi bir çeksene.
Oh. Oo. Mustafa, vesikalık mı çekiyorsun bizi böyle?
Kartı getir.
Söndürüyorsun, kapatıyorsun.
Evet.
Şimdi peki ben resim çekeceğim burada. Yani çekilmek istiyorum.
Evet.
Çeker misin?
Tabii hemen şimdi.
Tamam, hem kayıt yapalım hem de resim çekelim.
Tamam.
Bakmak geldi içimden, sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden. O güzel gözlerine bakmak geldi içimden, sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden. Tatlı şirin dilini, saçlarının telini, o incecik belini sarmak geldi içimden, sarmak geldi içimden. O incecik belini sarmak geldi içimden, sarmak geldi içimden.
Bu ufakları şey için mi yapıyorsun mesela, model göstermek için mi?
Şimdi bu ufakları, küçük fotoğrafları şey için kullanıyoruz. Hani gelin hanım kuaförde başlıyor.
He.
Makyajından başlıyoruz.
Anladım.
Makyaj, saç yapımı, sonra damat geliyor. Damadı da işte papyonunu falan takarken böyle değişik çekim.
Bunlar harici değil mi? Hepsi
Bunlar evet, bunlar hep doğal çekim.
doğal çekim.
Tabii mesela Mersin'deki avantajımız da şu.
Hı hı.
Hem yeşili bulabiliyoruz, hem tarihi yeri bulabiliyoruz, hem denizimiz var.
Evet. Çok güzel. Roman havası mı oynuyor adam?
Evet, bu şeydi, Tekirdağlı bu arkadaş.
Allah Allah. Aman aman aman.
Tekirdağlıydı. Bunlar da düğün öncesi çekiliyor. Çiftlerimizi düğünden bir hafta 10 gün önce çekiyoruz. Denize de girebiliyorlar. Her bize hamamcı teyze.
O hamamcı teyze, hamamcı la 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 la.
Aynen.
Söyle söyle bir şarkı ortaya.
İçti sütünü de salladı kendini. İçti sütünü de salladı kendini.
Salladı kendini.
Yedi fasulyeyi de haşladı kendini. Yedi fasulyeyi de haşladı kendini.
Yedi fasulyeyi haşladı.
Adam olacak da camları kıracak. Adam olacak da camları kıracak.
Adam olacak da camları kıracak. Ali.
Yedi fasulyeyi de haşladı kendini. Yedi fasulyeyi de haşladı kendini.
Yedi fasulyeyi haşladı kendini.
Hamamcı teyze,
Hamamcı teyze, altınları kayboldu bulamadım.
Hamamcı teyze.
Hamamcı teyze, hamamcı teyze, elleri kaybet bula.
Hamamcı teyze. Hamamcı teyze. Altınları kaybettim, bulamadım mı?
Aman ne güzel resimler Ali bunlar ya.
Kimler aldı altınları, kimler sakladı
Evet.
Çok güzel, çok şık.
altınları? Söyle bana gitmeden ben karakola. Hamamcı teyze.
Mikrofon burada. Ali bir tane okusana be.
Şarkı.
Aa, Gökhan Güney. Efendim, Gökhan Güney amcanın taklidini yap. Bir zahmet.
Hayır, ben amcamın yok, tamam.
Lütfen. Söylüyorum abicim.
Tamam, alayım bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Şimdi bunu alayım ben.
Söyle bir şey.
Ben bir şarkı söyleyeceğim de.
Ama Gökhan Güney'de.
Benim ses rengim amcama benziyor. Ya amcam kadar zaten
Sen rengin mengi boş ver.
Ha, aynısını söyle.
Ya şimdi bir şey söyleyeceğim.
Ha vallahi yemin ediyorum söyle.
Burada biz kimse imtihan etmiyoruz.
yok yok, öyle demek istemem.
Boş ver, rahatına bak.
Hayır, taklit diyor ya, zaten normalde söylesem
Söyle hadi rahatına bak.
Abicim söylesene sen.
ses rengim.
Hayır efendim.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca, hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Aynen buraya ya.
Kuşlar gibi ikimizi bir yuva kuralım, ayırmasın Mevlam bizi ömür boyunca.
Değiştir. Değiştir.
Bir
Saçlarında yeller eser.
Hadi.
gözlerin dünyadan güzel, saçlarında yeller eser, gözlerin dünyadan güzel. Gül yaprağı sana benzer, gül yaprağı sana benzer, benim güzel melek yüzlüm.
Değiştir.
Değiştir. O güzel gözlerine bakmak geldi içimden.
Hadi oku.
Sarılıp da boynuna öpmek geldi içimden.
Değiştir.
Bir kulun bu kadar zalim olamaz, taştan mı yarattın sen onu Tanrım? Yaşamak ızdırap, çile çekmekse ben kulun değilim, gücenme Tanrım.
Bir insan severse bir defa sever.
Neyi var neyi yok önüne serer.
Bir gönülde iki aşk olmaz derler leli.
Sevecek
Sevecekse insan candan sevmeli. Ah!
sevecekse insan.
Değiştir.
برده برده ويا برده يما ولفتني برده، برده برده ولي برده يما وصابتني برده، من هوى عيون السود صابت محمد برده، عيني برده ليلي برده.
Değiştir.
Yaraladın. Ah beni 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 ya ya ya.
Karaladın beni beni. Yalvarırım ne olur gitme.
Ah.
Aşk şarabı içmesi
Hoştur şaşkın, şarap peşinden koşma, boştur şaşkın.
Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Nerelere gidem senin elinden canım, nerelere gidem senin elinden, aman
Nerelere gidem
senin elinden canım, nerelere senin derdinden.
gidem
Evet.
Gaziantep'te yatırımlarınıza değer katan KFB İnşaat, Mersin yolcularını sundu.
Sevildi tutan. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi, yedi sekiz dokuz on 11 derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Bir dedi, iki dedi, üç dedi, dört dedi, beş altı dedi, yedi sekiz dokuz on 11 derken biraz dur dedi. Al dedi, iç dedi, rakı şarap bira verdi, delirtti beni. Bir sağ bir sol yanaktan öpücükler verdi. Neden dedim, neden durdum? Dedi ki biraz yoruldum. Dedim yolun başındayız. Dedi sabret biraz kuzum. Ne sevdi ne de sevildi. Dudağından öptürmedi. Mutluluktan uçu.